Sizin atanız dediğiniz adamın ta amına koyayım ben. Orospu çocuğu.
Kimliği belirsiz bir kadın elindeki baltayla gelip utanmadan sıkılmadan Atatürk'ün heykeline saldırdı.
Geldiğim için çok utanıyorum. Keşke gelmeseydim diyorum. Çok ısrar ettikleri için geldim, mecbur kaldıkları için. Atatürk bizlere kadar sevdiler. Türkiye ile Atatürk'ü kurtarmadı.
Şimdi gelirken bana birileri Atatürk'ün posterini sallıyor. Ya bana niye sen Atatürk'ün posterini sallıyorsun?
Mustafa Kemal bir konuşmaya başladı, rakı sesini bozmuş. Türk milleti zekidir, çalışkandır.
Seni kimler aldı, kimler öpüyor seni dudağında, dilinde.
Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir.
Seni kimler aldı,
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir.